Dostlar, hepinize tekrardan merhaba. Dün paylaşmıştım Instagram'da bugün Dilek Ekmekçi işleyeceğiz diye. İsterseniz yavaş yavaş geçelim. Şimdiden uyarımı yapayım. Önümde notlarım var. Arada gözümü notlarıma doğru atacağım. Oradan bazı şeyler okuyacağım. Önce Dilek Ekmekçi'yi tanıyalım. Çok başarılı bir kadın. Hayat hikayesine baktığım zaman gerçekten çok başarılı bir kadın. 1982 yılında Ankara'da bir doğum evinde doğuyor. Doğduğu zaman yanında bir ablası var. Başka da kimse yok. Nasıl mı? Anne baba Ekmekçi doğduğu gün, yani Dilek doğduğu gün çocukları orada bırakıp kaçıyor gidiyorlar. Ne bir adres ne bir telefon, hiçbir şey bırakmıyorlar. Devlet bunları koruma altına alıyor. Çocuk esirgeme yurtlarına yerleştiriyor. Dilek biraz şanslı olduğu için İzmir'de bir koruyucu aile Dilek'i evlatlık olarak alıyor. Ama o da Dilek 11 yaşına geldiği zaman işte annesi Dilek'e gerçekleri açıklıyor ve Dilek işte üniversiteyi bitirdikten sonra artık ablasını aramaya başlıyor. Hikaye bundan sonra böyle devam ediyor. Hemen şey yapayım. Bu arada İzmir Amerikan Koleji'ni bitirdikten sonra İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazanıyor. Hukuk Fakültesini bitirdiği gibi Galatasaray Üniversitesi'nde, bakın altını çizerek söylüyorum. İstanbul Üniversitesi'nde Hukuk Fakültesini bitiriyor. Galatasaray Üniversitesi'nde yüksek lisans ve doktora yapıyor. Yani bu herkesin harcı değildir. Önce bunun altını çizeyim. Yani bu iyi ve zeki bir öğrencinin yapabileceği bir şey. Avukat Doktor Dilek Ekmekçi, Türkiye'de insan hakları ve adalet mücadelesinin simge isimlerinden biri olarak tanınıyor. Yaşam hikayesi küçük yaşta bir yurda bırakılması ve ardından evlatlık olarak bir aileye verilmesiyle başlıyor. Evlatlık olduğunu öğrendiğinde biyolojik ailesini arama kararı alan Ekmekçi, bu süreçte yetimhanelerde büyüyen bir ablası olduğunu ve ablasının fuhuş çetesine düşürüldüğünü öğreniyor. Geleceğim buraya. Olayın ayrıntılarını araştırırken yetimhanelerde büyüyen kız çocuklarına istismara maruz bırakılan mafyatik gruplarla mücadele etmeye başlıyor. Ve kızlar fuhuşa peşkeş edilmesin diye direnen Dilek Ekmekçi, kamu görevlisine hakaret ve iftira suçlamaları nedeniyle 1 Eylül 2024 tarihinde tutuklanıyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Ya bu çocuk esirgeme yurtları filmlere, dizilere artık konu oldu. Şimdi kimse kalkıp bana demesin, çocuk esirgeme yurtlarımızda bunlar olmuyor. Bunların hiçbiri yapılmıyor. Hiç kimse fuhuşa sürüklenmiyor. Bak lütfen. Kanıtlarıyla beraber size sunarım. Kanıtlarıyla beraber. Kıymetli dostlar, İhmallerimiz yüzünden Türkiye'nin başında olmayacak şeyler oluyor. Bahsettiğimiz çocuk esirgeme yurtlarındaki fuhuş, uyuşturucu kullanımı, işte sahipsizlik, sokağa bırakılma, kaçma gibi durumlar, kötü muameler işte bu mafyatik gruplar sebebiyle oluyor. Fuhuş çetesine gireceğim şimdi. Fuhuş çetesi de var. Şimdi bu fuhuş çetesi işte o dönem o kızları zorla bataklığa çekerek zorla çalıştırmaya, işte kimisini başka yerlerde, kimisinin işte kadının bedeni metalaştırarak, satarak yapmaya başlıyorlar ve nitekim bunlar kanıtlarıyla beraber mahkeme salonlarına verildi. Yani mahkemedeki başkanlara, işte savcılara, hakimlere verildi. Sonuç, Dilek Ekmekçi'ye bir karar çıktı. Çıkan karar ne? Sen kamu görevlilerine hakaret ettin, iftira ettin, sen artık tutuklusun dendi. Ya arkadaşlar, bugün filmlere konu olmuş olaylar yaşanmış olaylardır. Ve Türkiye'de maalesef çocuk esirgeme yurtlarındaki kız çocukları fuhuşa sürükleniyor, bataklığa sürükleniyor. Bu kesindir. Hepsi için söylemiyorum. Bakın altını çizerek söylemiyorum. Hepsi için söylemiyorum. Ama lakin maalesef böyle bir durumla karşı karşıyayız. Ama Dilek Ekmekçi sadece buradan tanımadık. Aslında Dilek Ekmekçi 30 Aralık 2022 yılında yaşanan Ülkü Ocakları eski Genel Başkanı Sinan Ateş'in cinayetiyle biz tanıdık. Dilek Ekmekçi. Hemen oraya geliyor. Dilek Ekmekçi Sinan Ateş cinayetiyle ilgili olarak ceza hukuku uzman doktor Dilek Ekmekçi, bak ceza hukuku uzmanı doktor. Yani ya Galatasaray Üniversitesi'nde doktora yapmış bir kadından bahsediyoruz. Ne kadar zeki olduğunu artık size hesap edin. <laughs> Sinan Ateş cinayetiyle ilgili yaptığı hukuki girişimlerde Türkiye gündeminde geniş yer buldu. 30 Aralık 2022 yılında Ankara'da uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybeden eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş'in öldürülmesi ülkede derin siyasi tartışmalara ve infiale yol açtı. Buraya geleceğim. Ekmekçi bu cinayete bağlantılı olarak önemli siyasi figürleri ve yöneticileri hedef alarak suç duyurusunda bulundu. Suç duyurusunda cinayetin arkasında MHP ve Ülkü Ocaklarına bağlı bazı yöneticilerin bulunduğunu iddiasını ortaya attı. Bu iddialar cinayetin sadece bireysel bir saldırı olmadığını, daha büyük bir plan ve örgütlenmeye bağlantılı olabileceğini öne sürüyordu. Ekmekçi, cinayetle bağlantılı olabilecek kişilerin hesap vermesini talep ederek cesur bir adım atmış ve dikkatleri cinayetin arka planındaki ilişkilerin ağına çekmiş oldu. Şimdi arkadaşlar buradaki durum bu. Dilek Ekmekçi Sinan Ateş'in basit bir olay yüzünden vurulduğuna hiçbir zaman inanmadı ve bizi de inandırdı. Biz de inanmadık. Yani biz de inanmadık öyle bir duruma. Sinan Ateş ilk öldürüldüğü zaman Türkiye'de bütün siyasi partiler açıklama yaparken MHP Genel Başkanı bir açıklama yapmadı. Çünkü bunun işin arkasında MHP İstanbul İl Başkanı yardımcıları, ondan sonra MHP Genel Başkan yardımcıları, MYK üyeleri hepsi ifade vermeye gitti. Bu kadın yalan söylemedi ki. Bu kadın gerçekleri ortaya çıkartmaya çalıştı. Bir cinayetten bahsetti. Kamuoyunda nasıl bir yankı yapmıştı hatırlarsınız. Devam etmek istiyorum. Suç duyurusunda adı geçen 25 kişi. Bakın tam 25 kişi var. İşte bunun içerisinde az önce bahsettim. MHP ve Ülkü Ocakları yönetim kademelerinde yer alan etkili ve tanınmış figürler vardı. İşte MHP il başkanları, MYK üyeleri, genel başkan yardımcıları vardı.
Sonra bu kişilerin Sinan Ateş cinayetinin arkasında organizasyonda doğrudan ya da dolaylı bir role sahip olduklarını iddia etti. Az önce saydığım kişiler. Suç duyurusunda söz konusu kişilerin cinayeti planlaması, yönlendirilmesi ve örtbas edilmesi sürecinde dahil olabileceklerini öne sürdü. Ekmekçi bu iddiaların Ateş cinayeti soruşturması sürecinde yaşanan bazı olaylar ve kendisine yöneltilen tehditleri destekleyerek, çünkü kendisi çok ağır tehditler aldı, cinayetin basit bir bireysel suçtan ziyade organize bir eylem olduğunu savundu. Ve nitekim bana göre de öyle. Bana göre de öyle. Ne olduysa bu savunmadan sonra oldu zaten. Bakın ciddi söylüyorum. Tam 143 gündür cezaevinde. Mahkemesi görüldü, tahliye edildi. Bir gün geçmedi, tekrardan alındı. Neden alındığına geleceğim daha. Daha geleceğim. Suç duyurusunun ardından başlayan hukuki süreç hızlı ve dikkat çekici bir şekilde ilerledi. Suç duyurusunun kamuoyuna yansımasının ardından Ekmekçi sosyal medya paylaşımları gerekçe gösterilerek, bakın Sinan Ateş'in avukatlığını üstleniyor. Bunları ortaya çıkartıyor. Ondan sonra şikayet üzerine sosyal medya içerikleri, sosyal medyada paylaştıkları geliyor. Kamu görevlisine hakaret ve iftira suçlamalarıyla gözaltına alınıyor. Ofisi basılıyor, aramalar yapılıyor. Aniden bir iddianame hazırlanıyor. Kendisine bir suçlama var. Ondan sonra kamu görevlisine ve iftira suçundan ceza tam alırken Ekmekçi'ye daha sonra ciddi bir suçlama daha geliyor. Bu suçlama ne? İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı hazırladığı iddianamede Ekmekçi'yi FETÖ üyesi olmak ve örgüt propagandası yapmak ile suçluyor. Çok şaşkınım. Aşırı derecede şaşkınım. Yok neymiş işte o gazeteciyle görüşmüş, bu gazeteciyle görüşmüş. Kendisi FETÖ'cüdür. FETÖ'cüleri görüyoruz. FETÖ'cüler nerede? Görüyoruz. Yani kandırılanları görüyoruz. O ayrı bir durum. Buna bağlı olarak FETÖ üyesi olarak Dilek Ekmekçi'yi gözaltına alıyorlar. Ve iddianamede bu geçiyor. Ekmekçi direkt cezaevine gönderiliyor. Arkadaş, sonraki mahkemede siz Ekmekçi'yi serbest bırakıyorsunuz. Bir gün hemen tahliye kararı veriyorsunuz itirazlardan. Sonra jet hızıyla bu iddianame hazırlanıyor ve tekrardan Ekmekçi'yi gözaltına alıyorsunuz. Sonrasında Doktor Dilek Ekmekçi tutukluğu sırasında Osman Gökçek'in şikayeti üzerine, bakın Melih Gökçek'in oğlu Osman Gökçek, haram parayla büyüyen, boğazından bir lokma helal para geçmeyen, bakın haram parayla büyüyen, boğazından bir lokma helal lokma geçmeyen adamdan bahsediyorum. Osman Gökçek. Osman Gökçek. Melih Gökçek en büyük FETÖ'cü değil miydi?
Değil miydi? Soruyorum ya. En basit örneği soruyorum. Değil miydi? Ama ne oldu? Kim FETÖ'cü oldu? Dilek Ekmekçi oldu. Niye hakkı savundu diye. Neyse. Tam Osman Gökçek'in şikayeti üzerine, resmi şikayettir arkadaşlar. Ben burada öyle ağzımdan geleni söylemiyorum. Resmi şikayettir. Osman Gökçek'in şikayeti üzerine iki kez Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne sevk edildi. Ekmekçi bu sevklerin amacının kendisini susturmak ve itibarsızlaştırmak olduğunu ifade etti. Sinirden konuşamadım, özür diliyorum. Yani düşünsenize ya, fuhuş çetesi var, bunu savunuyor. İşte eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş'in cinayetin dosyasını alıyor, ele alıyor. Bazı şeyleri ortaya çıkartıyor. Sonra Osman Gökçek çıkıyor piyasaya. Şikayet ediyor. İki sefer Bakırköy Sinir ve Ruh Hastanesi'ne yatırılıyor. Ekmekçi'nin savunmasında dikkat çeken bir şey var. Hastaneye sevk edilmesinin gerçek amacının cezai ehliyet tespiti yapmak bahanesiyle kendisine akıl hastası damgası vurulması ve bu şekilde itibarsızlaştırılması olduğunu belirtiyor. Bu uygulamaların bu bir tür psikolojik baskı ve işkence niteliğinde olduğunu vurguluyor. Ekmekçi'ye göre bu sevkler sadece sağlık kontrolleriyle sınırlı değildi. Onun iddiasına göre bu girişimler susturulmasını ve cinayetle ilgili ileriye sürdüğü iddiaların etkisini azaltmasını amaçlıyordu. Ya düşünsenize ya, kadını susturmak için kadına deli damgası vurmaya çalışıyorlar. İşin gerçeği bu. 22 Ekim 2024'te İstanbul 24. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen Dilek Ekmekçi davasının ilk duruşmasında tahliye kararı veriliyor. Az önce bahsettim. Ve bir gün sonra şikayet üzerine tekrardan tutuklanması talep ediliyor. Arkadaşlar, yani düşünün ya, 3 hafta Osman Gökçek'in şikayeti üzerine hastanede kalıyor. 3 hafta. Akıl hastası şey vurmak. Ya arkadaşlar ayıptır ya. Yazıktır ya. Ya biraz biraz adaleti savunalım. Belki gözaltına alınırız, o olur bu olur, korkumuz yok. Biz adaletten yanayız. Haktan yanayız. Temelden yanayız. Hiçbir zaman adalet, adalet, adalet yönünden şaşmadık. Her zaman dedik ki haklı olan kazansın. Haksız ezilsin. Ama sonuç olarak Dilek Ekmekçi 143 gündür Bakırköy Kadın Kapalı Cezaevinde tutuklu kaldı. Ve hala da öyle. Tek suçu ne biliyor musunuz? Adaleti savunmak. Daha ne diyebilirim ki? Teşekkür ediyorum.